Öpüyoruz. Gençlerimizin gençlerinden öpüyor. Başkanımız Sayın Mustafa Sarıgül sonsuz teşekkür ediyor. Haydi bakalım İstanbul.
Kim tutar? Kalplerimiz hep bir atar. Bu bizdeki
Fatih Belediye Başkanı adayımız
gücümüze güç katar.
Sayın Sabri Erbakan'la Başkanımız Sayın Mustafa Sarıgül ile
Bütün yolları kenetledik kolları. Geliyoruz İstanbul.
Bütün Türkiye şunu bekliyor. Bazıları Sarıgül'ü bir oyuna çekmek istiyorlar. Bazılarıyla perde arkasında neler konuştuğunu biliyoruz. Çünkü kuşlar bize, ak güvercinler bize gelip anlatıyorlar. Şimdi istiyorlar ki Sarıgül kavga etsin. İstiyorlar ki Sarıgül sinkaflı konuşsun. İstiyorlar ki Sarıgül'ü kendi bataklıklarının içine çeksinler. Yok öyle yağma. Sarıgül yumruğu çıkaracak ama yumruğu sonra cebine koyacak. Sevgili kardeşlerim, sevgili kardeşlerim, sevgili kardeşlerim, burada sözlerimin hemen başında özellikle bana çok büyük emeği geçen 1975 yılında Fatih İlçe Başkanlığımızı yapan, Hakka yürüyen Ramazan Kılıçarslan'ı, Mehmet Koca Yavuz'u rahmetle, saygıyla bir kez daha minnetle anıyorum. Şimdi bazıları bizim onları takip etmemizi istiyorlar. Kendi Karanlık, lüzumsuz evlerdeki o kutulardaki tuzaklarına bizi çekmek istiyorlar. Ama artık gündemi onlar tayin etmiyor, gündemi biz tayin ediyoruz. Niye biliyor musunuz? Niye biliyor musunuz? Geçen hafta biz Sinan Erdem'deydik, şimdi de onlar orada. Sevgili kardeşlerim, sevgili kardeşlerim, sevgili kardeşlerim, Fatih'te çok önemli bir adayımızla beraberiz. Bilgisi, becerisi, yetenekleri ve de gerçekten dürüstlüğüyle, Allah korkusuyla kendisini uzun yıllardan beri tanıyorum. Mimar, mühendis, işletmeci, uzman, devlet demiryollarında, karayollarında, Bayındırlık Bakanlığı müsteşarlığında uzun yıllar çalıştı. Bütün özellikle deprem konusunu, özellikle tarihi yarımada konusunu, özellikle turizm konusunu, özellikle tarihi ve doğal konuları nasıl koruyacağını son derece iyi biliyor. Her şeyden de önemlisi kendisine gelen vatandaşımıza hangi partiye mensupsun diye sormaz, size nasıl yardımcı olurum diye sorar. Şimdi sevgili kardeşlerim, sevgili kardeşlerim, buradan Bayrampaşa Yıldırım Mahallesi'ne gideceğiz. Fatih benim için önemli. Kocamustafapaşa benim için önemli. Burada, şurada azıcık ileride Ali Topuz Bakanım bilir. Erol Ünal İl Başkanımızdı. Burada bir Gençlik Kolu Kongresi'ni yapmıştık. Yıl 1978'di. Hakkı Sevim bunları bilir. Uzun yıllar burada çalışmalar yaptım. Siyasi hocamız Sayın Ali Topuz bunları son derece iyi biliyor. Şunu bilmenizi istiyorum. İlk defa Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bilgisiyle, becerisiyle, yetenekleriyle, Gençlik Kolu Başkanlığıyla, ilçe başkanlığıyla, il başkanlığıyla, milletvekilliğiyle, belediye başkanlığında konuları en iyi bilen, sorun değil çözüm üreten bir kardeşiniz Bismillah diyerek sizden yetki istiyor.
Hepinizden ricam ve dileğim şu. Mahallenizdeki, bölgenizdeki engelli yurttaşlarımıza destek vermenizi önemli rica ediyorum. Kimsesizlere, yetimlere, dul kadınlarımıza destek vermenizi sizden rica ediyorum. Bir engellinin kapısını çaldığınız zaman cennetin kapısını en güzel şekilde çalarsınız. Bunu biliyorum. İstediğim olan şudur. Sizden ricam şu. Bir engelli komşunuz varsa onu ziyaret edin. Bir engelli komşunuz varsa onunla beraber olun. Bir engellinin kapısını çalmak, cennetin kapısını çalmakla eşdeğerdir. Sizden ricam emeklilerimize de aynı enerjiyi, aynı desteği verin. Emeklilerimizle el ele, kol kola ve her zaman omuz omuza olun. Bakın size bir şey söyleyeyim. Özellikle İstanbul'umuzun bütün mahallelerinde emekliler merkezimiz, engelliler merkezimiz, kadınlar merkezimiz, gençlik merkezimiz yan yana olacak. Şişli'de bunu ayrı ayrı yaptık ama şimdi düşünüyorum ki hayır. Şimdi düşünüyorum ki beraber yapmamız lazım. Niye biliyor musunuz? Engellinin yeri niye ayrı olsun? Emeklinin yeri niye ayrı olsun? Gencin yeri niye ayrı olsun? O genç gelsin, emeklimizin bir elini öpsün. O genç gelsin, emeklimizle beraber olsun. O kadınımız gelsin, emeklimizin tırnakları uzadıysa o tırnakları kessin, sevaptır, ona bir baksın. Sevgili kardeşlerim, sevgili kardeşlerim, İstanbul'umuzun coğrafi konumu, tarihi doğası, kültürel değerleriyle İstanbul'umuz bir dünya şehri olacak. İstanbul'umuzun hep beraber suyunu, havasını, denizini, toprağını, yeşilini, ormanını hep beraber koruyacağız. Ama bunları yaparken İstanbul'umuzun tarihi kimliğini, kültürünü ileriye taşıyacağız. İstanbul'umuzda Doğan Hasol Başkanımızın önderliğinde plansız ulaşımı aksatan, İstanbul'a yakışmayan o bildiğimiz hatalardan geri döneceğiz. Güzel İstanbul'umuzu Bilimsel çalışmalara dayalı planlı bir gelişmeyle yöneteceğiz. Sevgili kardeşlerim, şimdi size şunu sormak istiyorum. İstanbul'da doğanın, bilimin, çevrenin, hukukun arzu ettiği çalışmaları yapmanın zamanı geldi mi? Zamanı geldi mi? Sevgili kardeşlerim, sevgili kardeşlerim, kentsel dönüşüm değil, kentsel gelişim. Bu binada oturan yurttaşlarımızın bir tanesi bu bina yıkılmasın diyorsa bu binayı Allah'tan başka kimse bana yıktırmaz. Bakın bir şey söyleyeyim. Binaları parası olana mahkum etmeyeceğim. O fakiri fukaraları müteahhitlerin ellerinden ben kurtaracağım. Hiç merak etmeyin. İstanbul'da parası olanın değil, hak edenin işi yapılacak. Sevgili kardeşlerim, soruyorum size, sabahleyin evinizden işinize giderken rahat mısınız? Peki iş yerinizden evinize dönerken trafik çilesini çekiyor musunuz? Peki İstanbul'u 20 yıldır yönetenlere sesleniyorum. Kardeşim, siz İstanbul'u 20 yıldır yönetiyorsunuz. Yaptıklarınıza teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ama Londra'dan İstanbul'a gelen bir yurttaşımız 3 saat 25 dakikada geliyor. Ama Yeşilköy'den Kadıköy'e 4 saatte geçiyor. Yazık günahtır, yazık günahtır. Sevgili kardeşlerim, değerli basın mensubu arkadaşlarım, kentimizin ulaşımında raylı sistemlere, deniz taşımacılığına önem vereceğiz. Evlerinizden iş yerlerinize gitmek çile olmaktan çıkacak. İstanbul'umuzun her noktasına muhteşem bir şekilde kapalı otoparkları biz yapacağız.
Karıştırdı dibimizi, el aldı ipimizi, beğenmedi tipimizi. Gözümüzde mora çıktı, gözümüzde mora çıktı, affediler.